Yüreğim bir seni seni ister yine de. Duygularım çılgındır sakit bir gecede.
Hər rəngi və bir rəng çatmır, ses və bir ahəng çatmır, babava nənövə zəng çatmır, bəlkə də idmandadılar.
Starım lan ben. Çekime gelmem, çekimi iptal ettiririm. Çekimi bitiririm, çekimi kırdırırım. Her şey hakkım var benim. Ben varım diye ekmek yiyorsunuz lan hepiniz. Starım lan ben. Diyemedim ya lan. Arkadaş onlar buradayken ben bunları diyemiyorum ya.
Kimse sana canım cicim balım demesin. Kıskanırım seni başka biri sevmesin.
Sən ki yığma yatmayıb ama, mənim ürəyim sən üçün partlayır ama Facebook'u qatdım Instagrama, özünü açıb buraxmışam sən, özünü açıb buraxmışam.
Sen benim canımsın, sen benim balımsın, bir tanecik pepemsin, hayatımda neşemsin. Özledim seni, öz...
Na.
Na.
Uş.
Üş.
Nik.
Nik.
De görüm.
Nauşnik.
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 Gelip alırsın buradan ya da bir ses duyarsın oradan. Öldürürüm kendimi.
Danışmıram deyə düşünmə lal məni, zəng eləyib üzmə dalbadal məni, sevirsənsə elçi göndər al məni.
S S S.
Eşit Allah dərdimi bu ahlarımı, Rahm eyle bağışla günahlarımı, Hayır eyle hem akşam hem sabahlarımı.
Ne zaferinden bahsediyorsun sen, savaşla aşkı karıştırmışsın. Çık o karanlık. Gitsin kimin olursa olsun demişsin. Pardon sana mı soracağım? Tabii ki senin olacağım. Biz yazdık yeni, biz bozduk, sınırı çizdik, bize de uyduysa çak çak diyoruz ben diyene, vah vah diyoruz bilmeyene. Hey!
Kontrol yoxdur zəng eləyə bilmirəm, WhatsApp-a gir darıxmışam sənə, WhatsApp-a gir darıxmışam sənə.